Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da tablondan çıkan atları aktaracağım sizlere. Bugün de kapatmış olacağız. 9 koşulu biraz da kolay bir programı var. Öyle gördüm ama ne çıkar artık, sonuçlar ne olur hep beraber yarışlar bittiğinde göreceğiz. Maiden dişi birinci koşu 3 nolu Safkan. Bu seneki yarışında 0 çekmiş ama grubunda en kaliteli at handikaplı atlar içerisinde değerlendirilebilir. AGF'lerde biraz geri planda. 3 Horim, 5 ve 6 yeni koşan atlardan AGF almış. Bu zayıf atlar içerisinde yeni koşan atlar dediğim Luis Diaz'ın bindiği, her ne kadar handikap puanı 6 olsa da inandırıcı olmayan 6 nolu Safkan'ı rakip olarak öneririm. 7-8 bu kolay grup diyeyim, zayıf atların olduğu bu grupta yazılabilir ki 7 AGF'lerde. Ve diğer atlar arkadaşlar, yani ilk ayak bir de çok da geri plana atmayayım. Çok zayıf, handikap puanları çok düşük bir grup. İkinci koşu şartlı mücadelede 5 nolu Safkan. AGF, doğru AGF kazanabilir, tek olabilir arkadaşlar. 5. 4 yaşında bu Safkan. Geçilecekse de 6 ve yarışın sürprizini yapacak olan 1'e geçilir kanaatindeyim. Görebildiğim bu. 5, 6, 1 rakip olarak öneririm. Üçüncü koşu şartlı mücadele. 6 nolu Safkan burada. Grubun en kaliteli atlarından biri kalmış ki iki tane ikincilikten sonra kayba gitmezse bu at kazanabilir, tek olabilir. 6 risk edilebilecek bir safkan gibi duruyor. 8'in grubun kaliteli atının 10 yaşında olması dezavantajdır haliyle. 4 burada kalite puanı yüksek veren sürpriz yapacak atlardan biri. Diğeri de 5 nolu safkan arkadaşlar. At yazacak arkadaşlara bu atları ön planda tutmanızı öneririm. Diğer atlar 8, 1 AGF'lerden bunların yazımını gene size bırakacağım ki bunlardan sonra 2, 3, 7 kalıyor. Dördüncü koşu maiden dışı 1 nolu safkan. Bu da grubun kaliteli atlarından yarış görmüş, tabela yapmış bir safkan, tek olması, kazanması gerekir. Yani diğer atların yazımını size bırakacağım. Kaliteli atı 6 bu grubun. O da bir altıncılıkla geliyor. Biri zorlayabilir. Beşinci koşu satış koşusunda 2 nolu safkan. Bu da grubun en kaliteli atı. Son yarışı ikincilik yeterli benim için. Tek olabilir vaziyette koşuyor. Risk etmek isteyen arkadaşlara direkt olarak öneririm. Yarışın AGF'si kazancı yüksek olan 1 nolu safkan. Onun da kalite puanı düşmeyince tabii ki rakip olarak öneririm. Tek kullanmıyorsanız. Öncelikle 1 derim.
Bunlar yaş avantajlı atlar ayrıyeten. 5 yaşında. O yüzden bu gruptan çıkması gerekir. 7, 4 gibi atlar sürprizde kaldılar. Kalite puanları yüksek veren diğer atlar. 6. koşu Maiden. Burada da 1 nolu safkan. Grubun en kaliteli atı bir yarış görmüş Louis Saez'le tek olabilir vaziyette koşuyor ama ikinin de yüksek AGF'si var. Ben de birlikte düşünebilirsiniz derim böyle koşularda. Yani bu AGF'ye de direkt olarak karşı çıkmayayım. En azından biri yazmaya çalışın arkadaşlar. Burada grubun kaliteli atı 1. 2-1, 1-2 bitmesi gereken bir yarış. 7. koşu şartlı dişi Altınoğlu Safkan burada. Bu da tek olur vaziyette koşuyor. Yani risk edilebilir safkanlardan bir tanesi de bu. 6. 2 kazancı yüksek, kalitesi duruyor yine iyi. Yani bu da yarışta olacaktır. Olması gerekir ya da rakip olarak öneririm. Sürprizi yine 5 yaşında olan 3 nolu safkandan bekleyebiliriz. Ganyanı girecek atı da bu grubun 3 nolu safkan olabilir. 8. koşu şartlı mücadelede 4 nolu safkan grubun en kaliteli atı. Bu da risk edilip tek kullanılabilecek safkanlardan biri. 2 kalite handikap puanıyla son ikinciliğiyle rakip 6, 3 gibi safkanların yazımını size bırakırım. Bunlar da diğer atlarım. 1-5 pencere. Bu yarışlardan birkaç tanesinde ciddi anlamda sürprizler biter. Hani bu 1-5 gibi atların gelebilmesi için diğerlerinin eksik koşması gerekir ki bazı yarışlarda kapatın arkadaşlar. Hani at çıkartmayın diyebilirim. Tek risklerini aldıktan sonra beklentiniz olsun, yapıyorlar çünkü. Sonuncu atların gelme ihtimali her programda bir tane var. Oluyor yani. 9. son koşu 5 nolu safkan. Bu da ben de risk edilebilir bir safkan halinde çıkıyor. Yarış görülme avantajı bu atın elinde. Rakibi tek yarışıyla aldığı handikapıyla grubun en kaliteli atlarından olan 7. Gene kalite puanı iyi veren ancak yarışları kötü 2 nolu safkandan da sürpriz gelebilir. 5-7-2 sıralamam bu şekilde. Görebildiklerim tablomdan çıkan atlar bunlardı arkadaşlar. Bunlardan sonrasını artık size kalıyor. Kurgularınızda başarılar da dilerim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.